Merhabalar arkadaşlar. Bugün üzerinde duracağımız konu söz sanatları. Bu konu tabii özellikle ortaokul düzeyinde üzerinde duracağımız bir konu. beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar muhatap olacağınız bütün söz sanatlarını içerir arkadaşlar. <laughs> Hani başka bir deyişle aşırı derecede söz sanatı içerir de diyebiliriz bu anlatımımız. Evet, benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve tezat sanatları üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Hemen e, konuya bir geçelim. Şimdi öncelikle şu soruya yanıt bulmamız lazım. Ya biz normal kendimizi e, çatır çatır anlatırken nereden çıktı bu söz sanatı ya da neden ihtiyacımız var bizim bu söz sanatlarına? Hemen şu metne bir bakalım arkadaşlar. Burhan Sönmez'in Kuzey adlı romanından yaptığım bir alıntıdır. Zaman dedikleri varılmaz diyarlarda göveren bir ottu. Kokusu toprağı tutar, göğü sarardı. Kimse bilmese de gizli bir rüzgar onu bütün hayatların ruhuna yayardı. Eski çağlarda bu otun bittiği bahçelerin sırrını arayan çok kişi olmuştu ama ömürleri daha rengini bile bilmedikleri topraklara varmadan tükenmişti. Evet arkadaşlar, burada ne anlatılıyor? İşte şu anlatılmak isteniyor sanırım. Zamanın sırrına ulaşılmaz. O her yerdedir, her şeye etkiler, her şeye karışır ama kimse onun sırrına ulaşamamıştır. Şimdi arkadaşlar aslında şurada ben şu cümlelerle, değil mi? Şu cümlelerle e, mesajımı anlatabilirim. Şurasıyla mesajımı verebilirim. Burada bir sıkıntı yok. Ama size desem ki bu anlatılardan, hani şuna bir diyelim, şuna bir numaralı anlatı diyelim, buna da iki numaralı anlatı diyelim. Bu metinlerden hangisi sizin için daha dikkat çekici? Ee, bana kalırsa şu. Niye? Çünkü bu metin zamanı bir ota benzetmiş. Ama nasıl bir ot tabii ki? Varılmaz diyarlarda göveren, yeşeren bir ota benzetmiş arkadaşlar. Soyut olan bir kavramı benim dimağımda somutlaştırıyor. Değil mi? Zaman soyut bir kavram ve benim dimağımda bu somutlaştı sevgili kardeşlerim. Anlatım dikkat çekicilik kazandı arkadaşlar burada yapılanlar sayesinde. Peki devam edelim. Yine bir başka örnek. Pahlanmış köşeleri kambur sırtıyla dev kabuklu bir hayvanı andıran otobüs ağaçlığın ardından önce toz ve dumanını sonra yüzünü gösterdi. Geceyi yırtan hırıltısı kendinden önce gelmişti. Ağır ağır yaklaştı. Yorgun ve kederli bir sokak köpeğinin iç çekişini andıran garip bir ses çıkararak bekleşen kalabalığın önünde durdu. Bunu da arkadaşlar Mahir Ünsal Eriş'in Öbürküler adlı romanından alıntıladım. Ee, burada aslında ne demek istiyor, ne anlatmak istiyor yazar? Ağaçlığın ardından tozu dumana katarak gelen otobüs kendisini bekleyen kalabalığın önünde durdu. Arkadaşlar tekrar aynı soruyu sorayım size. Hangi anlatı daha dikkat çekici? Bir mi? İki mi?
Yine bana kalırsa birinci anlatı daha dikkat çekici arkadaşlar. Neden? Çünkü bir, her şeyden önce otobüsü, otobüsü kabuklu bir hayvana benzetmiş. Aa, otobüs kabuklu hayvan. Aa, bunlar arasında nasıl bir ilişki olabilir? Değil mi? İşte bu ilişkiyi de burada vermiş. Kambur sırtıyla. Değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Ee, mesela işte geceyi yırtan hırıltı. Hmm, düşünüyorsun geceyi yırtan hırıltı. Geceyi yırtmak. Aa, gece bir kağıt mı? Değil mi? Gecenin sessizliğini yırtan hırıltı. Burada biraz da duygular arası aktarma da var arkadaşlar. Ağır ağır yaklaştı. Yorgun ve kederli bir sokak köpeğinin iç çekişini andıran garip bir ses çıkararak bekleşen kalabalığın. Bakın, yorgun ve kederli bir sokak köpeğinin iç çekişini andıran garip bir ses çıkararak e, kalabalığın önünde durdu diyor. Dikkat edin, e, ne yaptı? Otobüsün duruş anında çıkardığı sesi e, bir sokak köpeğinin e, iç çekişine benzetti. Anlatım dikkat çekicilik kazandı. Anlatım zenginlik kazandı arkadaşlar. Şu iki metinde. Güçlendi. İşte sizler de anlatımınızı bazen somutlaştırmak, şurada mesela zaman kavramını, soyut bir kavramı somutlaştırmak için de başvurmuş burada yazar. Ve genellikle anlatımınıza ilgi çekicilik, güç katmak için söz sanatlarına başvurursunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen demin ilk slaytta gösterdiğim söz sanatlarının burada kısaca açıklamaları var. Ben şimdi bu açıklamaları okuyup e, söz sanatlarının tanımını hızlıca verip geçmektense biraz da örnekler üzerinden söz sanatlarının neler olduğunu size kavratmaya çalışacağım, size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ha, videonun bu kısmını durdurup e, ortaokul düzeyindeki söz sanatlarının özetini buradan alabilirsiniz. Defterlerinize yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burayla ilgili bir iki notum daha var arkadaşlar. Burada yazdığım söz sanatları arasında hani en önemlisi hangisi derseniz arkadaşlar benzetmedir. Çünkü bütün söz sanatlarının çekirdeği arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, benzetmedir. Bunu unutmayalım. Ee, aralarında yoğun ilişki olan iki söz sanatımız daha var arkadaşlar. Onu da konuşturma ve kişileştirmedir. Biraz da zaten işlerken onun üzerinde de duracağız. Ele alacağımız ilk söz sanatı arkadaşlar benzetme. Şu cümleyi bir okuyalım. Yol önümüzde yılan gibi kıvrılıyordu. Arkadaşlar burada aralarında ortak özellik bulunan iki kavram var. Bu cümle üzerinde kurulan. Birisi yol, diğeri de nedir arkadaşlar? Yılan. Değil mi? Peki bu iki varlık arasında nasıl bir ortak özellik belirlenmiş? Kıvrılma özelliği değil mi?
Peki arkadaşlar, bu kıvrılma özelliğini daha zayıf olarak üzerinde taşıyan ya da gösteren varlık hangisidir? Yoldur, değil mi? O zaman ben buna benzetmemin zayıf unsuru diyorum. Diğer bir deyişle benzeyen. Demek ki benzetmenin zayıf unsuruna ben ne diyorum arkadaşlar? Benzeyen diyorum. Peki güçlü olarak bu özelliği gösteren e, varlık hangisi? Yılan, değil mi? Böyle güçlü diyorum. Peki buna ne diyorum arkadaşlar? Benzetilen veya kendisine benzetilen. Uzun şekilde de ifade edebiliriz. Peki yol ve yılan arasındaki ortaklığa ben ne isim veriyorum arkadaşlar? Benzetme yönü. İki varlık arasındaki ortak özelliğe ben ne diyorum arkadaşlar? Benzetme yönü diyorum. Burada da ne çıktı karşıma? Gibi diye bir kelime. Aslında altıncı sınıfı geçmiş her arkadaşım bunun bir edat olduğunu bilir. Benzetme edatı arkadaşlar. Peki şimdi tanımımızı yapalım. Aralarında, aralarında ortaklık bulunan iki varlıktan zayıf olanı güçlü olana benzetmedir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Ha. Hocam biz teşbihte bütün bu unsurları kullanmak zorunda mıyız? Yani işte benzeyeni, kendisine benzetileni, benzetme yönünü, benzetme edatını illa söylemek zorunda mıyız? Hayır. Bu artık sizi e, cümle kurma yeteneğinizle, dili kullanma e, becerinizle ilgili bir durum. E, veya yazarın dili kullanma yeteneğiyle ilgili bir durum. Siz isterseniz hepsini kullanabilirsiniz. Tercihler devreye girecek yani burada. İsterseniz hepsini kullanarak bir benzetme yapabilirsiniz. İsterseniz işte e, benzeyeni kullanmazsınız, benzetileni kullanırsınız sadece. E, veya işte kendisine benzetileni kullanmazsınız. Benzetme yönünü açık açık söylemezsiniz. Ama biz bunları yorumlardan çıkarabiliriz. Evet arkadaşlar, burada e, yeni söz sanatımız kişileştirme. Arkadaşlar, insan dışı bir varlığa insana mahsus özellik vermedir. Bakalım, akşam şehri sarıp sarmaladı, kucağında derin bir uykuya yatırdı. Akşam insan mıdır arkadaşlar? Hayır, bir zaman dilimidir. Ee, sen bu zaman dilimine insana mahsus bir özellik aktarmışsın. Değil mi? Şehri adeta bir bebekmişçesine e, sarıp sarmalayıp kucağında derin bir uykuya yatırması. Yani kafamda bir annelik imgesi oluşuyor kafamda, değil mi? İnsan işte anneliğe atıfta bulunuyor. O zaman insan dışı bir varlığa e, insana mahsus bir özellik aktarması yönüyle burada ne var diyorum arkadaşlar? Kişileştirme var diyorum. Namı diğer, kişileştirmenin diğer adı nedir arkadaşlar? Teşhistir.
Şahıs. Şahıs özelliği aktarma. Kişiymişçesine anlatım. Yani insan dışı bir varlığı tıpkı bir kişiymişçesine anlatma işine ben ne diyorum? Kişileştirme diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Diğer söz sanatı hemen hızlıca geçiyorum. Konuşturma. Evet. Çenesi düşük bir söz sanatı arkadaşlar konuşturma. Ee, niye çenesi düşük bir söz sanatı? Çünkü burada insan dışı varlıkların, hani insanların e, şeyleri bitti, e, çeneleri bitti. <laughs> Bir de e, insan dışı varlıkları da konuşturmaya başladık biz. E, insan dışı bir varlığın, insan dışı bir varlığın konuşturulması söz konusu. Sen de mi ışıksız kaldın dedi. Kim dedi bunu? Ali, Ahmet, Mehmet demedi. Gece dedi. Ha, geceyi burada tabii özel isim olarak değerlendirmeyeceksiniz arkadaşlar. Hani demin ki akşam gibi zaman kavramı olarak değerlendireceksiniz. Arkadaşlar gece dile gelmiş ve sen de mi ışıksız kaldın şeklinde bir ifade kullanmış. Bakın arkadaşlar burada hocam kişileştirme de yok mu sorusunu bana sorabilirsiniz. Evet, burada kişileştirme var. Çünkü insan dışı bir varlığa insana mahsus bir özellik aktarılmış oldu o konuşturularak. Ama buradaki söz sanatı konuşturmadır temelde. Niye konuşturmadır? Çünkü ben burada insan dışı varlığın e, konuşma cümlesini, değil mi? Konuşma cümlesini görüyorum. Ne söylediğini görebiliyorum. Hani burada sadece şöyle olsaydı, gece dile geldi şeklinde mesela. Ama ne söylediğini ben duymuyorum ya da bilmiyorum. O zaman sadece kişileştirme olur. Ama ben burada konuşma cümlesini görüyorsam burada hangi söz sanatı vardır arkadaşlar? Konuşturma, namı diğer intak. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen konuşturmayı da geçiyorum. Abartma. Evet arkadaşlar, bir şeyi olduğundan çok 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 fazla ya da olduğundan çok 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 daha az gösterme sanatıdır. İncir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerle tartışıyorlar. Arkadaşlar nasıl sebep? İncir çekirdeğini doldurmayacak sebep. Yahu Allah aşkına nedir bu incir çekirdeği? Hepi topuş olsa olsa şu kadardır. Bir de bunu bile doldurmayacak bir sebepten bahsediyoruz arkadaşlar. O zaman burada bu cümle özelinde bir şey olduğundan çok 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 küçük gösterme çabası var. Değil mi? Çok çok küçük gösterme sanatı var. İşte aşkından delirdi, aşkından deliye döndü filan gibi böyle. Hani hani gerçi bazen gerçek anlamda da delirebiliyor işte. <laughs> E, mecnun olma durumları da yaşanabiliyor. Ama hani delirmemiş bir kişiyi anlatırken aşkından delirdi tabirini e, kullanıyorsan sen orada anlatımında neye başvuruyorsundur arkadaşım? Abartmaya. Başka bir deyişle mübalağaya. Hocam e, mesela burada bu örnekte e, işte siz e, küçültme yönüyle abarttınız. Yani e, Eksi yönde bir abartma var. Evet, artı yönde de bir abartma yapılabilir. Evde dağ kadar bulaşık beni bekliyor. Şimdi sen burada bulaşıkla e, ne yaptın? Da, koca bir dağın büyüklüğünü denk tuttun. Değil mi? O zaman burada da e, büyütme yönüyle bir abartma söz konusu. Yani sadece büyütme yönüyle bir abartma değil ya da sadece küçültme yönüyle bir abartma değil. İki yönüyle de abartma yapılabilir. Küçültme yönüyle de yapılabilir. E, büyütme yönüyle de yapılabilir arkadaşlar. Geçiyorum abartmadan sonraki söz sanatım, son söz sanatım arkadaşlar. E, tezat sevgili kardeşlerim. E, bu da zıt kavramlara dayalı olarak yapılan söz sanatıdır. Ama bu zıt kavramlar anlatımımızın temelinde olacak arkadaşlar. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Kar değil gökyüzünde yağan beyaz ölümdü. Burada arkadaşlar beyaz ve karanlık kelimeleri. E hocam bunlara tek başına bakarsak bunlar birbirinin zıttı değil. Evet, doğru söylüyorsunuz. Beyaz ve karanlık birbirinin zıttı değil. Beyazın zıttı nedir? İşte siyahtır. Ama biz e, dize bağlamına baktığımız zaman beyaz ve karanlık kelimeleri arasında bir zıtlık örüldüğünü görüyoruz. Yani kelimeler tam olarak birbirinin zıttı olmasa bile e, dize ya da cümle bağlamlarında e, şair ya da yazarlar bu e, zıtlıkları örebilirler arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, söz sanatlarının e, anlatımı, örnekler üzerinden anlatımı buydu. Şimdi gelin e, daha fazla örnek çözerek ve o örneklerde konuyu pekiştirerek e, cümlelerdeki, e, birazdan göreceğimiz cümlelerdeki ya da dizelerdeki söz sanatlarını e, bulmaya çalışalım. Evet. Kökünden sökülmüş bir adamım artık ben. Bu cümleyi söyleyen kişi, değil mi? Bu cümleyi söyleyen kişi ben ya da adam, değil mi? Kendini neye benzetmiş arkadaşlar? Kökünden sökülmüş bir şeye. Bakın burada açık açık söylenmemiş, değil mi? Kökünden ne sökülür arkadaşlar? Ağaç olabilir, değil mi? Yani yazar burada bahsi geçen adamı, ki kendisi de oluyor burada birinci şahsın ağzından anlatım yaptığı için, kendisini neye benzetmiş arkadaşlar? Köksüz bir ağaca benzetmiş. Hani muhtemelen burada yazar e, işte ait olmadığı bir yere gidiyor. E, oraya kendisine ait hissetmiyor. Hani her an devrilecekmiş gibi hissediyor belki de. E, geçmişiyle belki bulunduğu yerde bir bağlantı kuramıyor. Yani ya da bulunduğu yerde geçmişle bir bağlantısı olmadığı için arkadaşlar kendisini köksüz olarak hissediyor. O zaman buradaki söz sanatına ne diyorum arkadaşlar ben? Benzetme diyorum. Çünkü yazar burada ne yapmış arkadaşlar? Ee, Kendisini kökünden sökülmüş bir ağaca benzetmiş. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Yine bu düzeye baktığımızda arkadaşlar ağlamak ve gülüşmek kelimeleri birbirinin zıttı değil midir? Ağlamak ve gülüşmek. O zaman zıtlık üzerine kurulan bu dizede hangi söz sanatı var arkadaşlar? Tezat var diyoruz. Otobüs Torosların karanlık yamaçlarına bir beşik gibi sallanarak tırmanıp indi. Bakın otobüsün e, dağ yollarındaki hareketleri neye benzetilmiş? Beşiğe benzetilmiş. E, peki arkadaşlar e, hangi bakımdan benzetilmiş? Sallanma bakımından benzetilmiş. O zaman buradaki söz sanatında hiç lafı fazla uzatmadan ne diyoruz? Benzetme. Çünkü otobüsü ne yapmış? Otobüs ve otobüsün sergilediği hareketleri beşiğe benzetmiş. Yamyası bozkırın ortasına kurulmuş devasa bir çadır gibi sağ yanlarında yükselen Hasan Dağı'na bakarken Fahrettin Bey de uykuya daldı biraz. Evet arkadaşlar burada da Hasan Dağı, değil mi? Devasa bir çadıra benzetilmiş. Yine benzetme, hani bütün söz sanatlarının babası diyelim burada karşımıza çıkıyor. Küçük bir çeşmeyim yurdumun unutulmuş bir dağında, hiç kesilmeyecek suyum yıldızların aydınlığında. Arkadaşlar bu dizeyi söyleyen kim? Ya da bu şiiri söyleyen kim? Küçük bir çeşme. Aa, çeşme kalkmış şiir söylüyor. Aa, hocam burada kişileştirme var mı? Evet, kişileştirme de var. Ama ben e, küçük bir çeşmenin söylediği cümleleri de görüyorum ya da duyuyorum. Yurdumun unutulmuş bir dağında, yıldızların aydınlığında hiç kesilmeyecek bir suyum diyor. O zaman burada arkadaşlar hangi söz sanatı var? Konuşturma söz sanatı var. Çünkü insan dışı bir varlık, küçük çeşme konuşturuluyor sevgili kardeşler. Evet, devam ediyorum. İçinin bal kasesine giren bir kaşık gibi ağır ağır uykuya devrildiğini hissetti. Harika bir benzetme. Ya düşünebiliyor musun? İşte yetenek burada arkadaşlar bana kalırsa. E, bal kasesine giren bir kaşığı sen al, e, kendi anlatımının bir parçası yap. Hem de e, hangi zaman diliminde bir ortaklık kurmuş arkadaşlar? Hani o e, uykuya girdiğimiz o evre var ya arkadaşlar, ağır ağır uyuduğumuz o evre. Ya da e, böyle artık bilincimizin yavaş yavaş kapandığı o dönem. Tam o anı almış bal kasesine giden bir kaşığın e, hareketine benzetmiş. E, bu bağlamda sevgili kardeşlerim buradaki söz sanatıma ben ne diyorum? Benzetme diyorum. Gerçekten ta- bal tadında bir benzetme yapmış yazar burada. Otobüsü bekleyenler gecenin keskin soğuğuna yayılmış sessizliği bozan bir mahşer yeri kuruverdiler. Mahşer yeri, of, kalabalığı düşün. Mahşer yeri arkadaşlar nedir? Mahşer yeriyle denk tutuyor otobüsün, otobüsü bekleyenler. Mahşer dediğimiz zaman işte e, Kıyamet kopuyor. E, dünyada bugüne kadar bir şekilde var olmuş bütün insanlar diriliyor ve o işte mahşer yeri dediğimiz yerde toplanıyor. Mahşer kalabalığı arkadaşlar, mahşeri bir kalabalık. Yani burada e, otobüsü bekleyenlerin sayısı aşırı biçimde çok gösterilmeye çalışılıyor. Başka bir deyişle ne yapılıyor arkadaşlar burada? Abartma yapılıyor. Tren madeni yaygarasıyla zemini titreterek Ankara garından ayrılalı bir saati geçmişti. Evet, burada trenin yaygara koparması. İnsan dışı bir varlık, insana mahsus bir özellik. O zaman kişileştirme. Bu kederli ve suskun kazayı da atlattı mı öğlene doğru Şerefli Koçhisar'a ulaşırdı. Burada kaza kelimesi arkadaşlar küçük yerleşim birimi anlamında kullanılmış. Kederli ve suskun. Aa, kederlilik ve suskunluk insana mahsus özellikler değil midir? Yani ben bu cümleyi okuduğumda kafamda bir insan imgesi oluşturuyor. Ee, ama bunu kazaya aktarmış. O zaman biz insan dışı bir varlığa insana mahsus özelliklerin aktarılmasından söz edeceğiz. O zaman nedir buradaki söz sanatı sevgili kardeşlerim? Kişileştirme. Şöyle koyalım. Evet, devam ediyorum. Otobüs bıraksalar bir köşede horlayarak uyuyacak. Evet arkadaşlar, otobüs bıraksalar bir köşede horlayarak uyuyacak. Dikkat edin, otobüsü, e, otobüsü, e, otobüse insana mahsus bir özellik. Hani bir köşede horlayarak uyuyacak bir insana atıfta bulunarak ifade etmeye çalışıyor. O zaman burada da yine ne var? Kişileştirme var diyorum. Kişileştirme. Fevziye suyun içinde nefesini tutan birinin birden havaya kavuşması gibi büyükçe bir solukla sıçrar dedi. Evet arkadaşlar, burada Fevziye uykuya dalmış ve uykudan birden e, uyanıyor. Bakın o uykudan uyanış anını neye benzetmiş? Suyun içinde nefesini tutan birinin birden havaya kavuşması gibi. Arkadaşlar bir benzetme yapmış arkadaşlar burada yazarımız. Benzetme. İhtiyar otobüs gemine asılmışlar gibi ıhlayarak durunca uyuyanlar uyandı. Arkadaşlar gemine asılmışlar gibi. Şimdi gemine asılmışlar derken nedir? Binek hayvanlar veya atlar. İşte atları yönlendirmek için o ağızlarına e, takılan o metal parçaya biz gem diyoruz. E burada da otobüsü bir ata benzetiyor arkadaşlar. Evet. Benzetme. Yolun sonunda tren garı onları beklermiş gibi yüzünü gösteriverdi. İnsan dışı bir varlık, tren, tren garı insana mahsus bir özellik, işte yüzünü göstermek. Hani onları beklermiş gibi, değil mi? Beklermiş gibi yüzünü göstermek. O zaman yine burada insan dışı bir varlığa insana mahsus bir özellik aktarıldığı için hangi söz sanatı var diyorum? Kişileştirme.
Yıldızlar sönsün diyerek bağırdı karanlıktan Sümbül. İnsan dışı bir varlık. Aa, bir konuşma cümlesi. Yıldızlar sönmüş. Şey, yıldızlar sönsün. Sümbül dile gelmiş. Ne diyor? Dile gelmesi değil mi arkadaşlar? Burada bir dile gelme söz konusu. O zaman biz burada konuşturma sanatı var diyoruz. Ha, kişileştirme de var mıdır? Evet, kişileştirme de vardır. Ama ben konuşma cümlesini görüyorsam buradaki söz sanatı konuşturmadır arkadaşlar. Temel olarak. Evet, devam ediyorum hemen diğer örneklerimize. Sanırım son e, örnek grubu. Fahrettin Bey bir saatten az var dedi. Duvarda asılı dev saati göstererek. Evet, dev saat değil mi? Saati büyüklük bakımından e, aşırı bir şekilde çok çok büyükmüşçesine anlatmaya çalışmak. O zaman abartma, mübalağa namı diğer. Fevziye Hanım kıyametleri koparıyordu. O Fevziye Hanım sinirlenmiş kıyameti koparıyordu. Kıyametleri koparmak değil mi? Aş, sinirin aşırı olduğu, çok çok olduğu anlatılmaya çalışılıyor. Yine burada hangi söz sanatı var arkadaşlar? Abartma. Vahşi bir hayvanın iskeletini andıran sabanlara koşulmuş çelimsi, e, çelimsiz arkadaşlar şuraya bir Z ekleyelim. Çelimsiz öküzler göründüler. E, arkadaşlar burada sabanı vahşi bir hayvanın e, iskeletine benzetmiş. Değil mi? Sabanı vahşi bir hayvanın iskeletine benzetmiş. O zaman burada hangi söz sanatı var arkadaşlar? Benzetme söz konusu sevgili kardeşlerim. Kara gözlerinin beyaz feneri olayım. Arkadaşlar kara, beyaz. Ne var burada? Ee, bir zıtlık var. O zaman hangi söz sanatından bahsediyoruz arkadaşlar? Tezat. Can kafeste durmaz uçar. Evet. Son e, dizemiz arkadaşlar. Söz sanatlarını arayacağım son dize. E, can kafeste kalemimizi aktifleştirelim tekrar. Can kafeste durmaz uçar. Bakın burada ne var? Bir kere burada bir benzetme var. Neyi neye benzetmiş? Canı kuşa benzetmiş arkadaşlar. Canı kuşa benzetmiş. O zaman buradaki söz sanatı bir kere her şeyden önce benzetme. Şiirin şu kısmında. Bu arada bu şekilde satırda yan yana gelecek gelecek şekilde dizeleri e, aktarmaya çalışıyorsak arkadaşlar, bir satıra sığdırmaya çalışıyorsak iki dizeyi, üç dizeyi, birden fazla dizeyi araya eğik çizgi konur. Onun da bilgisini vereyim. Dünya bir han, konan göçer. Yine burada dünyayı bir hana benzetmiş. Burada da bir benzetme söz konusu sevgili kardeşlerim. Konan göçer. Şimdi arkadaşlar konmak ve göçmek. Burada tezat var. Ama burada konmak ve göçmek gerçek anlamlarıyla kullanılmamış arkadaşlar özellikle. Konmak burada sevgili kardeşlerim doğmak, göçmek de sevgili kardeşlerim ölmek anlamıyla kullanılmıştır. Bu bağlamda da burada da hangi söz sanatı var diyeceğim arkadaşlar? Tezat var diyeceğim.
Tezat. Bakın bir dizede iki benzetme ve bir tezatla anlatım son derece güçlü hale getirilmiş. Evet sevgili kardeşlerim, söz sanatları ile ilgili söyleyeceklerim genel olarak bunlar. Bundan sonra size tavsiyem şu olabilir. Ee, kitapları okurken bu söz sanatlarını keşfetmeye çalışın. E, şairlere ya da yazarlara meydan okuyun. Bir yerde benzetme gördünüz, ya ben bunu daha güzel bir benzetmeyle anlatabilirim diye oraya kitaptaki boşluklara küçük küçük notlar alın. Ee, ve özellikle sekizinci sınıftaysanız, e, bu videoyu izleyen öğrenci arkadaşım sekizinci sınıftaysan sana da şöyle bir öğüdüm, öğüdüm olacak. Bol bol soru çöz bu konuyla ilgili. Ee, çünkü artık senin sınav pratiğini geliştirmen lazım. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Kolay gelsin. Kendinize dikkat edin.